Hello, hello. What is your name? Abdülaziz. Mustafa Bey. Tamam bak. Hacı bak. Sun, sundown. Finish. No people here. <laughs>
Here, sun, sun, and music, music, light, and round by people to Egyptian.
Ha? Music. Only here little money.
Yeah, two hours, three hours.
Here little, little money. O hocam hoca ne yakıyor ki? Bir de hızlı bu. Oo, müzik de var. Lan güzellik mi? Gidiyoruz böyle. Tekneyi tuttuk. Ulan kocaman tekne, gemi gibi. Böyle. Burada Hamdi var. Burada Muhammed. Burada da Mustafa. Bu da Rukiye. kırk beş dakika gidiyoruz. Mövenpi'ye bak, adada nasıl adayı almış. Tam da gün batımı. İster Felluca. Şey var teknelerde. Kimdi o Jamaikalı?
Bob Marley.
Bob Marley. Lay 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 lay. Nil'de sabah.
Oo.
Ben çekiyorum, sen de bir video çekiyorsun.
Yok ya, baksana. Baksana.
Ee, Orada olmak isterdin değil mi? Evet. Nabian Village buralar. Bu insanlar ee, nereden? Sudan'ın ortalarından.
Ama çok yani yukarı. sekiz yüz yıl önce falan.
Çok eskiden gelmişler. Ee, Arap değil, Afrikalılar.
Çalıştırılmak için getirilmişler.
Çalıştırılmak için getirilmişler. Buraya yerleşmişler.
Ama hiç bozmamışlar yani şeylerini.
Ha, yaşam tarzlarını bozmamışlar.
Gelenekleri. Kendilerine ait bir dilleri varmış yani.
Çok enteresan ya.
Ne?
Thank you. Türkiye. Ha. Ha. Ha ne böyle keşir mi yapacağım? Ne yapacağım?
Aynen de giymiş mi?
Euros Vamos aqui, one minute.
<laughs> Thank you.
One minute, senora.
<laughs> Thank you.
One minute.
Thank you. Şimdi ne yaptık biz ya? Biz şey tekneden kiraladık. Tekneyi kiraladık. kırk dakika kırk beş dakika sürmedi bile neredeyse. Şeyden geldik. Denizden geldik.
Denizde. Nehir.
Deniz diyorum ya, nehirden geldik.
Şimdi iki
Hey maşallah var. Mavi rengi seviyorlar.
yok galiba şey dedi ama.
Oğlum dalacak gibi lan. Köpekler şurada bir çekeyim. Kendimizi kaybettik. Dükkanın içinden. Ama elektrik bedava mı? Abi bu ne ya? Vay vay vay.
Vay vay vay.
Vay vay vay.
Vay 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 vay.
Tamam tamam.
Tamam. Haber.
Bu taraf olarak mı?
Hı.
Ben yer bulurum.
Coffee shop, why not?
<laughs> Çok iyi.
Ha, burası lan. Bunlar niye altına bir şey sermiyorlar acaba?
Ateş ede ede gidiyor vallahi. Öyle bir sorun yok ki gübre.
Amada.
Ay yüzünün güzelliğine kurban olurum ben onun.
Ee, dikkat et.
Çok değişik bir adam.
Evet.
Çekme bence, o sanki özel bir araç gibi. Şey, resmi bir araç. Aa, mekani dün yediğimiz yer.
Öyle mi?
Ha. Dikkat et önüne.
Görüyorum. Şurada dur istersen. Çok gittin, dur.
Geç.
Geç hayatım, sen geç.
Sen geç. Hello.
Allah. Yerli var, yabancı var, her şey var. Ha.
Yer yok.
Şu sol masa olur.
Hangisi olması? Görmüyorum.
Şu soldaki işte, ha orası.
Bu mu?
Yok be ya, şuraya sıfır olan var ya.
Çok şey var.
Ney var?
Yani kalabalık şemsiyeler falan var.
E olsun. Olsun, bize ne? Geç karşıma ya da sen buraya geç. Şurada.
Hmm. Aynı yoldan geldik işte. Böyle bir yer. Burada böyle. Şurada da teknelerden birisi bizim. O da bekliyor. Yemek yiyeceğiz. Tamam. Şimdi bu masada gördüğünüz her şey tek porsiyon. Bir porsiyon. Bir kişilik yani.
Evet.
Bu bir yemek. Yemeğin içerisinde çorba, salata, tahin belli ki, patates kızartması ama şey, haşlama, soslu moslu bir şey.
Evet, çorba, salata, tahini diyorlar. <coughs> E, patates, patates haşlaması gibi bir şey bu. Vejeteryan dedi.
Burada et, burada da pilav. Onlar iyi yiyorlar.
Hmm, harika.
Evet. Evet, bu güzel yere veda ediyoruz artık. Çok güzel bir yemek yedik.
Allah.
<laughs> Var ya.
O yemek miydi? Cennete mi gittik geldik? Bir şey oldu yani.
Evet.
Çok değişik bir yerde.
Tekne bizi bekledi.
Evet, tam bir
Bütün tekneler gitmiş. Biz, bizimki kalmış. Şimdi tekneyle tekrar otele döneceğiz.
oluyor bak.
Ah ya. Şıkır şıkır oldu tekne. Ama bak üst kata çıkıyorlar. Oo. Tekneye bak.
Neler neler ha.
Çok iyi ya. Bir de müzik açar şimdi.